Abone olmayı unutmayın.
F hayır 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 bu, bu hayır hayır.
Buradayım lan.
Ya ne salak bir şey ya.
Senin kafan olur da burundan girmeyebilir. Evet. Ciddi. Tamam.
Arkadaşlar lütfen bana kimse sövmesin, tamam mı? Kolsuz da demesin, yorumlar okuyorum, çok kırılırım.
Evet, şu anda oyunu daha önce hiç oynamamış arkadaşımı aldım, oturttum ve dedim ki oyna. Oyna ulan dedim. Bir şey konuşuyorum ya. Şurada bir şey olur diye ses yapmayın ya.
Arkadan görünüyor.
Evet, bakalım Sage, o Sage oynarken ben de yanında ona koçluk yapacağım. Niye? Çünkü ben
Abone olmayı unutmayın.
Kral.
Ay pardon, görmüyorum ki. Görmüyorum.
Tamam, E S C'ye bas.
Silah?
İlk el silah alamıyorum, paran yok.
Ya ne salak bir şey ya.
Şu... Aha, bombayı buna kurduracaklar.
Kime? Bana mı?
Evet.
Ben nasıl kuracağım?
Ben söyleyeceğim.
Ama buldular.
Bu ne?
O yer güçlendirme geliyor, geliyor, geri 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 geri.
Ya can kaçamadım. Ee, ben kaldım mı burada?
Yürüyeceksin Hazal.
E, geri dedim.
E, önüne bomba attı ya adam.
Bu ne?
Geç onu, geç onu, geç onu, boş ver. Git.
Aa.
Sağa dikkat et. Tamam, dörde basılı tut. Dörde basılı. Dur, dörde bas bas.
Bu ne?
C'ye bas. Kapat, bas bas, ateş et. Güzel. Gel geri, gel geri, geri gel. Geri geri, sağ, sağ, sağ. Allah.
Benim sağım solum yok ki.
sol, Sol adam var orada. Yukarı orada adam var. Sağında da adam.
Ama bana öyle onu yap bunu yap bunu yap dersen yapmak istemem ve yapmam.
Sen ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
Yine silah bununla oynayacağım maalesef.
Silah?
Bu elindeki.
Yine mi alamadık?
Hazal adam vuramadım. E'ye bas.
Hey.
E'ye bas. Sola dön.
İyileşmem lazım.
Sağ. Sağ.
Buradayım. Buradayım lan.
Ver bas, ateş et. Heh. Can verdim.
Buradayım lan dedi bana. <laughs> Benden olmayacak galiba.
Yok yok olmayacak ama çok eğlenceli olacak. Güzel güzel güzel. Tamam.
Nerede oğlum?
güzel Abi gelecekler adamlar bu kadar.
Bomba diyor.
Bomba attı.
Kim?
Reis bizim adam. Bak geldi, ateş ettiği yerde adam var.
Spike ortada düştü.
Ho!
Sizce kaç vuracak?
Hiç. Hiç tane. Duyabiliyorum. <laughs>
Bak şimdi rakip on olunca ben geçeceğim bu sefer. Tamam mı? Hiç bilmiyor muhabbeti var ya. Şimdi bir de ben oynayacağım sonra ondan sonra. Bakalım takım tepkisi ne olacak. Bir de onu merak ediyorum.
Tabii efendim.
Ben bu silahla oynamak istemiyorum.
B'ye bas. Şimdi Vandal al.
Vandal mı?
Evet.
Peki.
Şimdi hafif kalkan al. Tamam. E S C'ye bas.
Sage, Sage sana bir şey diyeceğim. Bir tavsiye.
Sage ben miyim?
Şeyin var ya, cross'un var ya, o cross'unu bir değiştir.
Sağ. Sağında adam var. Sağında adam.
Yerimde saydım da kalbim karıştırır aklım.
Şimdi solunda.
Sağ sağ arkanda.
Hala sağ.
Arkanda.
Nerede?
Sol ha.
Aynen.
Sol.
Sola bak.
Lan. Sol sol. Allah seni kahretmesin.
Bir şey öldüremedim.
Oradan adam gelecek. Geliyor. Ateş et.
Yerimde saydım da kalbim.
Göremiyorum ki.
Kör atacak.
F hayır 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 bu, bu hayır hayır.
Ne?
Teslim veriyorlar. Vermeyin teslim. Vermeyin teslim. Ne olur vermeyin.
Kanka adamlar benden bıktı.
Vermeyin teslim.
Lütfen vermeyin değil mi?
De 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 de. V'ye basacağım V.
Pardon. Lütfen teslim vermeyin.
Ya hayır ya.
Savunucular kazandı. Son otuz saniye.
Benim ilk elim, haberiniz olsun.
Biraz şey yapsalar.
Ha, birinin de ilk eliymiş. Benim ilk elim haberin olsun diyor. Tamam.
V'ye basacağım.
Ay pardon. Tamam benim de ilk elim.
İkiydi tabii.
Küçük küçük daha çok küçük.
<laughs> Veletlerden geldi. <laughs> Şimdi sıçtık hocam.
Şimdi işte şimdi gerçek arkadaşlarımla oynayacağım. Kanka bu takım daha eğlenceli.
Konuşuyorlar mı?
Hadi hadi.
Hayır hiç kimse konuşmuyor. Ama zıplıyorlar falan böyle kendi kendilerine. Ne oluyor?
Bomba attı biri.
Ben görmüyorum.
Karşı, Karşıda adam var.
Öldü biri.
Tam karşısında.
Ben gizlendim.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ben mi?
Eyvallah. Solda. Tamam bekle, ışınlandı o.
Hala kimseyi vuramam.
R'ye bas. R'ye bas. Gitme. Çıkma. Geri gel. Kendine can doldur.
Çok hızlıca öldü.
Ben bu ben bu silahla oynamak istiyorum. Kendime olan güvenim yerine geldi.
Para bitti.
Bitti mi?
O silah en pahalı silah.
Tamam oyna bir tane, birkaç bir şey öldür o, alalım.
Hayır daha değil.
Bu kadar zor değil.
Konsepti bozamayacağım.
Ya her şeyin bu kadar kolayına kaçamazsın.
Efendim?
Her şeyin bu kadar kolayına kaçamazsın.
Kaçarım. Bu arada kaçarım.
Erkan git silah al.
En iyi silah.
Bunu al. Onun bir küçüğünü vereyim sana.
Arkadaşlarım nerede?
Sol.
Vay öğrendi.
Sağını solunu mu?
Evet.
Hayır haritaya baktım.
V'ye bas. O silahı al şimdi.
Ne diyorsun?
Şimdi git ağır kalkan aynen.
İşte.
Ya hak. Allah'ım bir tanecik birini öldüreyim ya. Bir tane.
Odin alma.
Odin alma dedi.
Ağzımıza sıçarlar vallahi.
V'ye bas. Ben hangi silah istiyorsam onu alırım.
Ben hangi silah istiyorsam onu alırım dostum. Ben de şuraya çıkacağım. Ben de çıkacağım.
Çıkma çıkma çıkma.
Yerimde saydım da kalbim
Ya hak.
İyi bari.
Nasıl?
Kazandınız.
Nasıl?
Ben kimseye vuramadım ne ki? Evet yeni başladım. Odin aldım kazandım.
Kardeşim şu an aldı.
Kanka bitecek bak yine şey verecekler.
Daha bitmeyecek oğlum, vermeyecek. dört dört gidiyor şu anda.
Dört kaça kadar bu oyun?
Karşılarında beni bulacaklar.
Bir de bayıl istiyorsan Feriha.
İn aşağı, tek kaldım burada. Arkandan gelip vurabilirler.
Korktum.
Ama niye dinlemiyorsun?
Efendim?
Dyson'ın ana şeyine benziyor gördün mü Erkan?
Wait, what? Women.
Yerimde saydım da kalbim.
Ayakta kalan son.
Öldürüyordum.
Aşağı.
Öldürüyordum. Vuruyordum.
Aşağı çekmedim.
İlk kez karşı karşıya kaldım.
Aşağı çekmedim.
Hemen sonra ölmedim.
Aşağı çekmedim.
Duydum. <laughs> Siz, siz de çok iyi oynamıyorsunuz aslında. Yeni mi başladınız ya? Ben şu an gerçekten oynamaya başlarsam hepinizi geçerim.
Aynen.
Kan gülüyorlar bana. <laughs> Yok. Atla. Kanka.
Two thousand years later.
Nerede oğlum bunlar? Bu ne?
Ölü.
Diyorum ki Sage başla da
Dur gel geri. X'e bas.
Başla izleyelim.
Sağa dön.
X'te kaldır.
Sağa dön.
Kanka bu ne yapıyor?
Çekiyordu şimdi onu.
Görevin daha bitmedi.
Adamı kaldır. Ha. Tamam devam et. Sağınızda adam var. Sağından adam geliyor. Sağından sağ.
Ayakta kalan son oyuncu. Son otuz saniye.
Şimdi gerçekten başlıyorum. Bu maçı sizin yüzünüzden kaybedeceğiz yoksa. Artık sen de.
Surprise,
surprise, mother. The king is back.
Yerimde saydım da kalbim karıştırır aklımı.
Herif operatör çekmiş direkt.
Tabii efendim.
A few moments later.
Kral. Ayakta kalan son oyuncu.
Canım az kalmıştı, yapacak bir şey yok.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Yerimde saydım da kalbim karıştırır aklımı.
Neyse on olunca demiştim ben taşıyacağım.
Spike yerleştirildi. Av başladı.
Yerimde saydım da kalbim karıştırır aklımı.
Ben artık gidiyorum koçum.
Ben A'yı tek başıma tutarım de.
Ben A'yı tek başıma tutuyorum, siz ikiniz B tutun.
Yok edildi. Spike yerleştirildi. Ayakta kalan son. Saldıran
Senden olmayacak.
Kurtlar Vadisi operasyonu bitmiştir.
Abimin götünü kesip gönderdiler.
Atarım Ya. Yine aldığımdan beri beş tane vurdum birader, daha ne?
Salak mısın? Dört tanesini ben vurmuştum zaten.
Hazal kayıtlar var.
Hayır yok.
Vallahi var.
Hayır.
Aga be, çevirdik bu oyunu. Neyse bu videoyu tekrar çekeceğiz. Oynayacak mı?
Oynarım.
Tamam. Ya yine de tabii ben de vurduğum olursa daha iyi olur. YouTube'un avantajları bu. Bu seriyi devam ettirmemi istiyorsanız yapmanız gerekeni biliyorsunuz. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın.
Tabii efendim.